Arkadaşlar, ben Ensar. Bugün sizlerle birlikte Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Map'in adını unuttum. Bakmadım çünkü. Ben pek map'lerin adına bakmam ama normalde bilirdim ya. Biliyorum da map'i adını unuttum. Her neyse. Bu arada yabancı server'ın hepsi, her yerde Türk var. Yerde Stone Sword ne arıyor? Ben hemen onu alayım bari arkadaşlar. Alamadım. Ya onu alayım derken bütün chestleri de kaçırdık. Neyse, ben hemen rotama doğru gideceğim. Şu ağaçların diplerinde chestler oluyor. Dikkatli bakayım. Yani suda chest var. Aynen. Ama çok kötü itemler çıktı. Her neyse. Şu anda daha yeni kalktığım için tam alışamadım. Güzel. Taş sword diyecektim az kala. Taş kılıç. Güzel. Oo. Bir dakika, bir dakika. Şurada bir yerlerde chest olacaktı. Şu meşe ağaçlarının dibinde chest olacak. Her neyse, onu arayacağımızda adamlar gelmeden ben şuradaki chestlerin hepsini toplayayım. Ya da görebildiğim kadarını. Bak işte bunu hangi yere topladılar. Oo, güzel itemler çıktı gerçekten de. Hepsi de bana lazım olan itemlar. Neden böyle salakça bir şey söyledim bilmiyorum. Şu helikopterin orada bir chest var mıydı unuttum. Ha, burada var da oha, oraya nasıl çıkacağız? Ha, şu arabaya çıkacağız herhalde. Şuradaki chest'i alalım. Arabanın üstüne nasıl çıkacağız da? Abi bir dakika arkadaşlar. Laptop kucağımdaydı, tam oynayamıyordum. Masanın üstüne bıraktım. Ben hemen ortaya gidip adam keseyim. Bu arada toplam 51 kişi almışım bu zamana kadar. Belki görmüyor olabilirsiniz görüntü kalitesinden dolayı. Ama görüntü kalitesi sorununu da yakın bir zamanda çözmeye çalışacağım. Hiç de adam yokmuş orada da yani. Aha, şurada bir adam var. Iron Sword'u var ama GG. Tamam, güzel. Bir dakika arkadaşlar. Heh. Şimdi daha rahat oynayacağım.
Şu tarafa doğru gidelim arkadaşlar. Bu arada az evvelki adamdan Iron Sword çıkması gerçekten de güzel oldu. Benim durumumu güzelleştirdi yani. Bir dakika. Heh, tamam. Mikrofonu ayarlıyordum. 8 kişi kalmış. Kişi sayısı bayağı azalmış. Ve benim hala chest plate'im yok. Yani o çok kötü bir haber yani. Yani en azından bir leather olsa o da iyidir yani. Ama yani. Leather bile yok yani. O chest'i almışlardır. Ya da aha şurada bir adam var. Selam dostum. Güzel. Bunu da kestik. Lazım olan bir item yok. Aynen. Bir tek chest plate lazımdı bana. İşte tahta kılıcı atalım. Olta güzel. Sen buraya gel. Buraya. Sizler değersizsiniz. Hop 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 hop. Lan tüy attım. Neyse. Yukarı çıkıp biraz kendime ok yapmak istiyorum. Ha bir dakika, zaten yukarıdaymışım. Evet, yine lazım olan item yok bana. Şunda bir şey var mı? Yok. Tamam. FPS'i biraz düştü. Biraz ok yapalım. Tamam. 8 tane okumuz var. Da. 15 saniye sonra deathmatch başlayacakmış. Deathmatch'e kadar 2 kişi kestik. Ama hala bizim chestplate'imiz yok. Chestplate'imizin olmaması ve FNS de yok ya. Neyse, FNS'e gerek yok. 8 tane ok iyidir. Sen gel bakayım buraya. Evet, tekini kestik arkadaşlar. Az kaçmak istiyorum. Şu adam AFK sanırım. Yok, değilmiş. Lan. Hadi. Güzel. Onu kestik. Okumuz bitti. Canımız da az şu an. Canımın dolmasını bekliyorum. Sonra adama fokuslanacağım arkadaşlar. Şurada bir chest plate var. Alamadım herhalde. Alsam da zaten şu an almışım da. Lan lan girme ya. Oo GG. Şansa bak beyler, öleceğimi sandım. Bir kalp canla adamı kestim. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ve bize destek olmak istiyorsanız yorum ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.